Güzel ve özel bir fal bakacağım sizin için. Tüm izleyenlerim ve abonelerim adına bu fal sizinle birlikte olacak. Öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sayenizde yükselişim ve varoluşum. Mesajlarınız, yorumlarınız için hepinize çok sağ olun. Evet, bana özel bakım yaptırmak isteyen, bilgi almak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Oradan bana yazabilirsiniz canlarım benim. Niyetinizi ettiyseniz falınıza bakalım. Her şey sizin için hayırlısı olsun diyelim. Bakın arkadaşlar şöyle. Pardon. Aşk hayatınız çok böyle dolu dizgin gidiyor. Büyük bir heyecan var. Büyük bir aşk görüyorum. Partnerinizle sanki böyle uyumu yakalamışsınız. Harika bir birlikteliğiniz olacak veya var. Tek sıkıntınız ve sorununuz partnerinizle aranızda çok büyük kıskançlık kavgaları var arkadaşlar. Sık sık kıskançlık kavgaları edeceksiniz. Size sevgisini belli etmiyor sanki veya sevgisini belli edemiyor. Hani çok kanıtlayan veya çok dile getiren bir kişi değil karşınızdaki. Ama gerçekten sizi çok seven birisi. Bu yüzden ara ara yani kıskançlık kavgalarına tutuşuyorsunuz. Siz sen beni seviyorsun, sevmiyorsun diye. Hani tatlı bir kıskançlık kavgası ilişkinizi zora çevirmemek için, ilişkinizi kötü yöne çevirmemek için bence biraz sabredin, biraz dur deyin kendinize. Çünkü böyle bu kadar çok kıskançlık yapmaya devam ederseniz kıskançlık yüzünden sorunlar çıkacak arkadaşlar. Bazı sorunlar görüyorum ve kavgalar görüyorum. Birbirinizi yıpratabilirsiniz. Çünkü önünüze çok güzel bir gelecek görüyorum. Güzel bir yolunuz var ama bu kıskançlık kavgaları ve kıskançlık sizin içinize düşen bir kurt. Sizin ilişkinizi, aşk hayatınızı oldukça hani şöyle söyleyeyim mahvetme veya aşk hayatınızı oldukça zedelemekte. Yeni bir ortama gireceksiniz. Bekar olanlar için söyleyeyim. Bu girdiğiniz ortamda yeni bir kişi ya da işte yeni bir kişiyle tanışacaksınız arkadaşlar. İlişkiniz güven açısından çok önemli bir zamana girmiş. Hani iki kalp bir, ortada çok büyük bir aşk var. Aşkınızı çok zirvede yaşayacaksınız ama bu kıskançlık sizi biraz mahvedecek. Eğer erkekseniz en kısa zaman içerisinde beyaz tenli güzel bir bayanla, kadın iseniz de böyle ömrünüzde ay gibi parlayacak, hayatınızda neşe, huzur ve mutluluk verecek bir erkekle beraber olacaksınız arkadaşlar.
Bir aile baskısı görüyorum arkadaşlar burada. Evli olanlar için, bekar olanlar için söyleyeyim, bir aile baskısı. Hani okulu kazanmışsınız, okula gitmeyi istiyordunuz, istediğiniz bölüm var. Ama karşınıza çıkan bir insanla sizi evlendirmeyi düşünüyorlar. Okul hayatınız veya eğitim hayatınız yarıda kalma ihtimali çok yüksek. Aile baskısı üzerinize kurulmuş böyle. Şurada da çıkmış aile baskısı üzerinden hani biraz da kendiniz de artık ailenizin baskısından o kadar çok sıkılmış ve bunalmışsınız ki kaçmak için karşınıza ilk çıkan insanla evlenerek hayatınızın kurtulacağını zannediyorsunuz ama yanılıyorsunuz arkadaşlar. Bu kişiyle ileriye dönük bir evlilik var, tanışacağınız kişiyle, ama umduğunuz gibi bir evliliğiniz olmayacak. Maalesef sevgi ve şefkati göremeyeceksiniz. Hani derler ya, yağmurdan kaçarken doluya tutuldu. Öyle bir evliliğiniz veya nişanlılık süreciniz olacak. Sizi gerçekten çok yıpratacak. Bakın çünkü burada da görülüyor, hanenizin üzerindeki göz ve nazar sizi gerçekten çok etkilemiş. Çok barklı bir döneme geçeceksiniz arkadaşlar. Eşinizle olan aşkınız, her şeye göğüs geriyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, evliliğiniz iyi gidiyor. Çok çaba sarf ediyorsunuz. Bir bebek müjdesi görüyorum burada. Bir bebeğiniz olacak arkadaşlar. Çok yakında sağlıklı kucağınıza aldınız bilin. Eşiniz size bu aralar çok şefkat, sevgi, yardım gösterecek. Sizi çok şaşırtacak. Siz de çok şaşıracaksınız. Hani yakın zamanda alacağınız bir haber de o kadar çok hoşunuza gidecek ki beklediğiniz bir haber var arkadaşlar. Bolluk, bereket, para, her şey üst üste gelecek. Satışa çıkardığınız bir araba veya bir ev görüyorum burada. Hani değerinin üzerinde satılacak. Hiç merak etmeyin. Eliniz çok büyük bir para görecek. Ya evinizi değiştireceksiniz, arabanızı satıyorsanız borçlarınızı kapatacaksınız. Manevi ve maddi anlamda çok güzel bir rahatlama görüyorum. Çok fazla harcamalar yapmışsınız hesabınızı yapmadan. Belirsizlikler var hayatınızda bununla ilgili. Ama huzurunuz, keyfiniz yerinde olacak. Sadece çocuklarla ilgili olabilir ya da ailenizle ilgili olabilir. Bir maddi sıkıntı ve sorun yaşayacaksınız. Çocuklarınızın veya ailenizin hiçbir şeyini eksik etmemek için elinizden geldiği kadar çalışıyorsunuz. Fakat kendinizi çok zora sokuyorsunuz. Yıpranmışlık görüyorum. Eşinizle beraber el ele vererek eşiniz de size katkıda bulunacak, bir gelir kaynağınız olacak. Bir de size bir yardım görüyorum burada. Sizi mutlu edecek bir haber ve bir yardım görüyorum. Bu sizi çok mutlu edecek. Yani aile içerisinde bu yardımı gördükten sonra, haberi aldıktan sonra mutluluk, mutluluk gözyaşı alacağınız bir haberle hane içerisinde coşku arkadaşlar, bir kutlama görüyorum.
Ve bebek haberiniz sayesinde hazırlıklı olun arkadaşlar. Çok güzel bir bebek haberiniz var. Bu haber gelir gelmez aile ile birlikte bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bakın uzun uzun güzel yollarınız var. Çocuklarınızla ilgili göğsünüzü kabartacak bir haber. Bir asker uğurlama veya bir asker karşılama görüyorum arkadaşlar burada. Muratlarınız gerçekleşecek. Gönlünüzden geçen neyse gerçekleşecek. Bakın burada da çıkmış yollarınız. Çok uzun zaman beklemeniz gerekiyor yalnız. Uzun zamandır da bekliyorsunuz ama yaşadığınız sıkıntılardan dolayı biraz daha beklemeniz gerekiyor. Dualarınız kabul olacak, hiç merak etmeyin. Hani hane içerisinde büyük bir hareketlilik olacağı haberi var. Evde bir tadilat veya bir temizlik yapabilirsiniz. Bakın bir eşyalar hazırlıklı görünüyor. Bakın şöyle göstereyim. Evde bir takım tadilatınız var. Değişim var. Hane içerisinde ferahlık ve rahatlık var. Bir aydınlanmanız olacak. Bazı fazlalıkları atacaksınız. Bakın ya rengini değiştireceksiniz. Evde çok güzel bir aydınlanmanız var. Çalkantılı bir hane görüyorum ama içerisinde durulma olacak. Kavgalar bitecek, huzursuzluk bitecek. Hani sular durulmuş görüyorum. Hani hızlı akan sular durulmuş görüyorum arkadaşlar. Hane içerisinde çok güzel bir huzurunuz doğacak. Ama tek yapmanız gereken şu gözü nazarı da üzerinizden kaldırmanız. Çünkü bu göz ve nazar yüzünden çok baş ağrısı yaşıyorsunuz. Ailenizle çok fazla odaklı ve ilgili değilsiniz. Çocuklarınız, eşiniz veya anne babanız bu durumdan çok şikayetçi sizden. Hani suçlu hissedeceğiniz bir olayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Arkadaş çevrenizde özellikle birileri sizi yalnız bırakıyor. Ailenizle çok vakit ayıramıyorsunuz. Arkadaş çevrenize daha çok fazla değer veriyormuşsunuz veya onlarla daha çok vakit geçirmeyi, iş yeriyle daha çok vakit geçirmeyi sağlıyorsunuz. Bu yüzden ailenizle bir takım vakit geçirememe ilgili sorunlarınız olacak ama bu sorunları oturup çözeceksiniz siz. Her zaman iyi, doğruyu ve güzeli çok para istiyorsunuz ama bazı bazı tartışmalarınız var. Güzel başarılarınız olacak. İmzanız var. İş değişikliği ve yer değişikliği görüyorum. Meslek alanında memur olanlar yükselme, uzun zamandır istediğiniz mevki veya yükseliş varsa ilerleme görüyorum arkadaşlar. Hani eğitim hayatınızda bir yarıda bırakma var. Bir hayaliniz varmış. Bu dönem içerisinde kadrolu bir iş bekliyorsanız veya memurluk bekliyorsanız kadronuz açıklanacak.
Hayatınız istediğiniz yönde seyrediyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu aralar kilonuza, yemenize, içmenize çok dikkat edin. Kilo almaya müsait bir yapınızı görüyorum. Kilo ile alakalı bazı mutsuzluklar yaşayabilirsiniz. Bir diyet yapabilirsiniz. Sağlığınızla içili doktor kontrolüne gidip gelebilirsiniz. Psikolojik olarak şöyle söyleyeyim, bakın kafaya taktığınız bazı noktalar var. Onu üzerinizden atamıyorsunuz arkadaşlar. Psikolojik olarak. Bakın kendi kendinize çözüm yarattığınız konularınız var, çözümleriniz var. Ruhsal olarak sanki hane içerisinde bir çöküş yaşamışsınız da artık kendi kendinizi iyileştiriyorsunuz siz. Çok düşünen, elini çenesine koyan bir insan görüyorum burada. Bu insanın sanki negatif şeylerle çok etkilendiği için psikolojisinin bozuk olduğunu, kafasında çok sıkıntıları dert ettiğini, her şeyin üst üste geldiğini görüyorum. Ama bu kısa dönem içerisinde her şeyini halledeceksiniz arkadaşlar. Yeni bir ortamınız, yeni bir arkadaş ortamınız sizi gayet değiştirecek. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim size. Biriyle yaşayacağınız iş konusunda sıkıntı veya tartışma sonucu istemediğiniz bir sonuçla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bir cezalandırma yaşayabilirsiniz. Hani şöyle bir sır var çünkü. Bunu öğrenmişsiniz. Ağzınızı sıkı tutmanız gerekirken birkaç yerde söylemişsiniz. Aksi halde karşı taraf çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak. Yalnız bu sır çalıştığınız yerde önemli biriyle alakalı, ya patronunuz ya tanıdığınız biri. Bu kişinin yaptığı hatalar yüzünden sizin de başınız yanabilir. Çok çok dikkat edin. Çünkü kendisine çok söz vermişsiniz. Kesinlikle söylemeyeceğim, yapmayacağım, etmeyeceğim diye ama ağzınızda bir yerden kaçıracaksınız ve bunu yaranmaya çalışan biri gidip sizin söylediğinizi söyleyecek. Hani art niyetli bir kişi. Bu kişiden uzak durun. Çünkü patronunuz veya çalıştığınız insan sizi bu yüzden el üstünde tutuyormuş ama artık el üstünde tutmaktan vazgeçecek. Bu kişi zaten biraz da ara bozmak için yapıyor arkadaşlar. Bir kadın var burada. Bu kadın hani şöyle söyleyeyim, bir sorunu veya bir sıkıntısı var. Bakın kafaya taktığı. Oda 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 böyle uyumuyor, geziyor arkadaşlar. Bir muradı var. Bu muradında çok sıkıntı yaşamış. Sanki birinden gelen bir tehdit veya Düzenlenmiş bir kağıda yanlışlıkla imza mı atmış, bir sıkıntısı mı olmuş? Sizden yardım dilemek istiyor, kapınıza geliyor. Fakat nedense böyle bir evin etrafında dolanıp giremiyor. Hani sizinle konuşmak istiyor. Endişeleri var. Dilinin ucuna geliyor. Fakat söyleyemeden geri gidiyor. Bu kişinin sıkıntılarına yardımcı olmaya çalışmak isteyeceksiniz. Fakat size hayli hayli sonra bu sıkıntılarını açacak arkadaşlar. Çünkü stresli ve üzüntülü görünüyor. Hayatınızda özellikle hani önümüzdeki günlerde çok net kararlar alacaksınız. Çünkü çok düşünüyorsunuz ya, bakın burada. İlişkinizle, evliliğinizle, işinizle ilgili net kararlarınız olacak. Bu aralar biraz fazla konuşkansınız, çeneniz düşmüş görüyorum. Çok fazla laf, söz, muhabbete katılacaksınız. Güzel günler sizi bekliyor. Yarınız aydınlanmış ama mutlu olacağınız günleri sabırla bekleyin arkadaşlar. Her şey olacağına varır ve güzelliklerle dolu diyelim. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni tercih ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Özel bakım yaptırmak isteyen, fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.